Fernandes'in yaptığı çok tuhaf bir açıklama. Biraz böyle dilimi tutuyorum.
Ki genel olarak bu takım daha genç.
Biraz saygısız bir çocuk zaten o Bruno Fernandes.
Rashford yirmi beş yaşında. Garnacho on dokuz yaşında.
Bir getirebilir misiniz? Grafik yapmıştınız ya arkadaşlar.
Bizimkiler biraz daha yaşlı abi tabii yani.
Hadi hızlanın. Bruno Fernandes, evet şu an formda bir takım değiliz ama Türkiye Ligi'nden bir rakip için özel olarak motive veya çalışma yapmadık.
Bak nasıl dalga geçiyor bak.
Galatasaray'ı Avrupa'da herkes tanır fakat lig temposu olarak bizimle hiçbir Türk takımı başa çıkamaz.
Evet.
Bu maç bizim çıkış maçımız olacak. Bak şu cümleye bak. Şu an formda bir takım değiliz ama
Bak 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 bak. Küstah! Küstah Bruno.
Ne oldu ya?
Bu küstahlık bu.
Bir daha okur musun? Bir daha anlamadım.
evet şu an formda bir takım değiliz ama Türkiye Ligi'nden bir rakip için özel olarak motive veya çalışma yapmadık.
Küstah herif. Hadi yarın görürsünüz gününüzü.
Yarın görüşürüz Bruno Baba. Görüşürüz.
Yarın ananızdan emdiğiniz süt burnunuzdan gelecek bak
Galatasaray'ı Avrupa'da...
Bir dakika beyler.
söylüyorum.
Burada bir defa hiç şey yapmayın.
Ayıp ya.
Adamın Bruno Fernandes denen şahsın yaptığı bütün açıklamanın altına imza atarım. Niye?
Ya küstah Ahmet ya.
Niye müsaade edin izah edin.
Hocam Alex Ferguson yemin ediyorum senin kadar inanmıyor şu takıma.
Yazıklar olsun sana be. Ya bu Manchester, bu Manchester fanatiği bu ya bu.
Sen Manchester United'lısın hocam. Çok etkilenmiş Kösice maçında.
Bu Manchester <laughs> etkilenmiş.
Ben sana söyleyeyim o zamandan beri.
Ya hocam bırak Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı.
David Beckham'dan etkilenmiş. Bırak ya bırak.
Bir Türk olarak şuradan biraz rahatsız olmuyor musun ya?
Dalga geçiyor ya.
Bir ne hocam ne diyor?
Gayet mantık.
Bir Türk
Takımına evet.
Başa çıkamaz.
bir Türk takımı Galatasaray'da demiyor.
Haddiyi bilsin Türkler diyor bak.
Bir Türk takımı için diyor.
Evet.
Bu hangisi olursa olsun.
Evet.
Bir de Türk takımı için çalışma yapacak haliniz
Bir Türk takımı için hani
Evet.
yok diyor.
idmansız o gece alemlere de aksak oynarız demek gibi bir şey yani.
Hayır, hayır. Motive, motive. Ya bir şey söyleyeyim sana.
He?
Ya diyor ki herhangi bir Türk takımı bizimle fizik olarak, kalite olarak başa...
Tempo olarak yarışamazlar.
Doğru, doğru, doğru,
Hocam yapmayın, bunlar bu sene iyi değiller.
Ya hocam bu kötü bir laf.
doğru.
Kötü bir cümle, ilk cümle valla.
Hayır, hayır bak ne diyor bir de şu var. Galatasaray'ın hakkını veriyor.
Lig temposu diyor.
İnsan
Galatasaray'ı Avrupa'da herkes tanır. Bu Galatasaray'a verilmiş bir şeydir. Komplimante, komplimendir. E ne var bunda? Lig temposu olarak bizimle hiçbir takım, Türk takım başa çıkamaz.
Ya bunların temposu çok yüksek değil Apo abi.
Çıkarım diyen var mı? He?
Bunların ilk yedi maçta çok büyük tempoları yok Manchester'ın.
Bir hiçbir Türk takımı İngiltere Premier Lig temposuna ayak uyduramaz.
Hocam,
Yarın göreceğiz hocam.
Genel olarak doğru da.
hocam şu Manchester United Kadıköy'e gelse, Ali Sami Yen'e gelse mağlup
Göreceğiz yarın.
Oo sen.
olur giderler. Bu
zaten olacak burada.
Bilemez.
Fenerbahçe'nin karşısında,
Burada
Bravo
bu
olacaklar.
Ertem.
Galatasaray'ın karşısında Manchester United darmadağın olur ben söyleyeyim.
Ertem. Ertem.
Burada yenilecek zaten.
Vallahi yenerler Sinan abi.
Abi, Apo abi.
O zaman da ben
Bak Ali Sami Yen'de de
Sinan abi gülüyor.
seninle iddiaya gireceğim.
Kadıköy'de de bak Fenerbahçe'de Galatasaray'da yener.
Sinan Engin'i göster.
Yener hocam. Ben iddia ediyorum sana.
Şimdi bak İngiliz futbolunun İngiliz futbolunda çok tuhaf bir çelişki vardır.
Bir Beşiktaş yenerler. Bir Beşiktaş yenerler.
İngiliz takımları kendi sahalarında çok iyi oynar ama İngiliz takımları deplasmanda bir İtalyan, bir İspanyol, bir Alman takımı kadar başarı istatistiği düşüktür.
Doğru söylüyor. Yoktur. Çok doğru.
Doğru.
Unutmayın bunu.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Buna lafım yok. Dolayısıyla mesela Manchester'ın bütün İngiliz takımlarının bir özelliği var.
Çok doğru. Bu çok doğru analiz.
İngiltere amatör takımıyla oyna. Bir gazı alırlarsa beş dakikada üç yaparlar.
Allah.
beş dakikada üç yaparlar.
Kime ki? Bak <laughs> Sinan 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 fena.
Oo öyle filan. Mesela bunun var mı tarihte örneği? Var. Bir Liverpool vardı. Bir Türk takımını bir, ne yaptı?
Oo!
Sinan
Kaç
Resmen Sinan Engin'e
abi.
kaçtı?
suikast.
sekiz sıfır. Sinan oradaydı sahada.
Sinan abi. Sinan Engin suikast.
Yalnız hocam bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Şunu mahsus yapıyorsun
Bir dakika,
Sinan
Sinan'ı.
o bir dakika orada araya gireceğim.
Engin'e Ahmet Çakar
Büyütaş.
Bir dakika oraya gireceğim.
suikast yapmıştır.
Hocam bir saniye.
Topu Sinan Engin'e verelim.
Senin o sekiz sıfırı görebilmen için önce bir Şampiyonlar Ligi'ne gitmen lazım. Onun için sekiz sıfır falan deyip
Bravo!
Bir de hocam
durmayın. sekiz sıfırı yaşamanız için Şampiyonlar Ligi görmeniz lazım.
İstanbul'da da yendik ayrıca o takımı.
Lafım yok.
Bak bir sıfır, bir sıfır.
Heh. İşte aynı benim
Değil mi? bir sıfır.
iki bir.
dediğim çıktı.
iki bir pardon.
Liverpool'u İstanbul'da yendiniz, İngiliz takımları deplasmanda dağılabilirler ama evlerinde canavardırlar.
iki bir. Hocam oraya hocam orada o Diatta'larla, Miatta'larla, Hugen'le falan oynadık orada.
Onda aynı. Benim lafım bu. Benim lafımdır bu.
Higuain'le Diatta'lar doğru ya.
Kaç eksik vardı biliyor musun orada?
Ya Sinan abi kalçasına çarptı.
Hasta, sakat.
Sen bizim Özgür'e konuşmuştun.
Ya Hugen, Diat, Diatta falan
Ya olur ya.
O gün kimse
kimlerle oynadık o zaman?
Ya vuruyor kaleci vuruyor.
konuşmak istemedi. O gün kimse yine Sinan Engin mert adam çıktı konuştu.
Dimatta, Dimatta mıydı? Damatta Sinan abi neydi o futbolcunun adı? Diatta. Ya kaleci Hakan
Allah onu kahretsin.
Diatta futbolcu değildi ya.
degaj, degaj yapıyor. Diatta'nın
Onu alanı
Futbolcu.
pososuna çarpıyor.
alanı söylemeyeyim onu kimin aldığını.
Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Diatta futbolcu değildi ya.
Hiçbir Türk takımı, hatta Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncuların karması İngiltere Premier Ligi'nde ilk sekize giremez.
Hocam pasaportunu
Hocam genel olarak
İlk sekize
verir misin bir?
liginde onu.
giremez.
Hocam pasaportuna bakabilir miyim?
Aa, al, al bu soruya cevap ver.
Hocam pasaportunuza bakabilir miyim?
Türkiye Ligi karması Liverpool'u geçebilir mi? City'yi geçebilir mi? Arsenal'i geçebilir mi?
Geçemez.
Hocam
Ahmet Hoca'nın zarfını aç, merak ettim artık. Aç, aç.
Ahmet hocam açabilir miyim?
He?
Açabilir miyim?
Ama önce bir dua oku, içinden öyle aç. Al bakalım.
Ver.
Hayda.
Ahmet Çakar bir zarf yine. Şöyle gösterelim.
Yine Ahmet Çakar, yine Ahmet Çakar.
İmzalı
Doktor Ahmet Çakar.
skor tahminini yapmış.
Sakin aç, üfleyerek aç.
Allah'ım.
Sakin aç, üfleyerek, kötü davranma zarfa.
Hocam niye niye sen kağıda yazıyor, içine zarfa koyuyorsun falan.
Ne yazacağım?
Bizim gibi ağzınla söyle.
Açıyorum.
O katlanmıştır, o üçe katlanmıştır. Beyefendi gibi ve çok sistematik bir adamıdır.
Eyvah.
Hocam ne yaptın ya hocam? Hiç acıma duygun yok ya.
Yalan ya.
Ne diyor?
Manchester United Galatasaray karşılaşması Ahmet Çakar.
Yalan. Yalan. Yalan bence.
Ne diyor? Aa canım bu Kösüce.
E ne var yani? Anormal bir, ha, anormal bir şey falan mı söyledi yani?
Kösüce'yle kıyasla.
Ne o?
Kös, kös.
Ha, gören de yedi sıfır falan, yedi sıfır altı sıfır yazdı falan zannediyor.
Hakikaten ne arıyorsun?
Yapmayın efendim.
Buyurun.
Ben de ona yakın bir şey söyleyeceğim yani. Ne var ki?
E ne var abi? Sen de ona yakın mısın?
Olsun olsun yine fazla yine fazla.
Evet.
Bu Manchester'a fazla.
Yaklaştır, yaklaştır, çekimi yaklaştır. Çekimi zoom yap.
Aa Ahmet Çakar doksan üçte de böyle diyordunuz.
Bak ne kadar güzel yazmışım değil mi?
Alın. Tahminlerimizi söyleyelim.
Ben biz, biz de zarfını açalım
Evet.
Evet.
yani.
Sinan abiyle başlayalım.
Şimdi Sinan abicim, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ımız Manchester United deplasmanında yarın, Perşembe'de Beşiktaş-Lugano ile içeride, Spartak Trnava ile de Fenerbahçe dışarıda. Beşiktaş'ımız, Fenerbahçe'miz ve Galatasaray'ımıza yürekten başarılar. Manchester United Galatasaray.
üç bir Manchester kazanır.
Rasim, Manchester United Galatasaray.
Manchester bir, Galatasaray iki. Çok da iddialıyım.
Abdülkerim abicim, Manchester United Galatasaray.
Ben evet söyledim. Evet ben yani Manchester United'ın çok zorlanacağını ama iki bir falan kazanacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi Galatasaray galibiyeti ya da beraberliği beni hiç uuu falan diye şok etmez nasıl puan aldı diye.
bir bir olursa da şaşırmam.
Ben öyle bir maç bekliyorum.
Ben hocamınkini gösteriyorum. üç sıfır demişti. Manchester United üç, Galatasaray sıfır demişti.
Sen ne diyorsun Ertemciğim?
Öyle mi hocam? Ben çok samimiyetle söylüyorum. Bir haftadır, hatta gruplardan beri söylüyorum. Gruplar belli olduğundan beri söylüyorum. Galatasaray grupta Manchester'ın üzerinde bitirecek. Bu iki mi olur, üç mü olur bilmem. Manchester United'da orada iki bir yeneceğiz. iki bir yeneceğiz.
Hadi inşallah biz aynıyız seninle.
Hayırlısı inşallah, inşallah.
Ahmet hocam ekrandasın.
Evet.
Beşiktaş-lugano.
Beşiktaş iki sıfır kazanır.
Abdülkerim abi. Beşiktaş-lugano.
Beşiktaş iki sıfır kazanır. Ben de öyle diyorum. Ahmet Çakar'la aynısını söyledim.
Rasim.
Beşiktaş üç, Lugano iki.
Beşiktaş Lugano.
üç iki.
Sinan abicim Beşiktaş-lugano.
Öyle mi? Bol gollü maç.
Beşiktaş üç bir kazanır.
Alev ateş gibi maç olacak. Kaç?
Beşiktaş üç bir kazanır dedi.
Beşiktaş
Sen, sen.
Ben Beşiktaş dört sıfır kazanır diyorum Lugano maçı.
Allah Allah, o ne ya? Lugano köy takımı mı baba, ne yap?
Ya sen Manchester iki bir yeniyoruz deplasmanda diyoruz. Manchester köy takımı mı?
Değil de yani dört sıfır diyorsun.
E dört sıfır diyorum.
Peki tamam, saygı duyuyorum.
Rasim var ya, Rasim Galatasaray'dan başka kimseye bir şey yakıştırmaz.
Yok yok sürüyor, Beşiktaş yenecek diyor bak.
Yani niye?
Tırnava maçını sor bak söyleyeyim.
Rasim, Spartak Trnava, Spartak Trnava Fenerbahçe.
Spartak Trnava sıfır, Fenerbahçe beş. Bak bu olacak.
Ya.
Köy takımı mı Trnava?
Evet köy takım. Şöyle köy takım derken Fenerbahçe şu an manyak formda bir takım abi.
Bence Fenerbahçe kadrosundan en az yedi altı yedi oyuncu oynatmaz.
Manyak formda.
Vereyim mi cevap?
Ya beşi abarttım da Fener bariz alır.
Vereyim mi cevap?
Bir dakika hocam.
Evet Beşiktaş Lugano, sen söyledin mi Beşiktaş Lugano'yu?
iki sıfır.
E biz de söyledik iki sıfır. Tamam sen dört sıfır. E bitti. Fener maçına gel.
Evet hocam.
Fener'e gel Fener'e.
Ha.
Spartak Trnava Fenerbahçe.
Spartak Trnava sıfır, Fenerbahçe bir.
Spartak Trnava sıfır, Fenerbahçe bir. Sinan abiciğim.
Spartak Trnava sıfır, Fenerbahçe üç.
Doğru. Daha gerçekçi.
Spartak Trnava sıfır, Fenerbahçe üç diyorum ben de.
Ben de Spartak Trnava bir, Fenerbahçe üç diyorum.
Fenerbahçe üç.
Evet.
Peki e, Süper Lig maçlarına geçiyoruz.
Tırnava atamaz bile.
Geçelim.
Süper Lig karşılaşmalarına geçiyoruz.
Au.
sekizinci hafta maçları Abdülkerim abi.
Efendim canım.
Adana Demirspor, Trabzonspor.
Adana Demirspor kazanır.
Allah Allah Allah.
Ahmet hocam.
Skor vereyim mi yoksa öyle söylerim. Tamam.
Söyleyebilirsiniz istersen.
Demirspor, Adana Demirspor kaybetmez, kazanır.
Skor ver hocam size zahmet.
Ben vereyim mi skor?
iki sıfır. Adana Demir.
iki sıfır Adana Demirspor diyorsunuz. Abdülkerim abi Adana Demirspor, Trabzonspor.
Ben ben de e, üç bir, üç bir diyorum.
üç bir diyorsunuz.
Evet.
Sinan abicim Adana Demirspor, Trabzonspor.
üç iki Trabzon kazanır.
üç iki Trabzonspor kazanır dedi evet. Sinan abi.
Ben de Sinan Engin'e benzer düşünüyorum. Manyak bir maç olur. Adana Demirspor üç, Trabzon üç. Çok kuvvetli maç olur ama.
Bu maça ben be- berabere diye diyorum.
Çok kuvvetli maç olur.
iki iki berabere biter.
Ben de. Ben üç üç diyorum.
Adana Demirspor Trabzonspor maçı iki iki berabere biter diye düşünüyorum. Ahmet Hocam, Antalyaspor Galatasaray.
bir bir bitti.
Eyvah.
Antalyaspor bir, Galatasaray bir. Sinan abicim, Antalyaspor Galatasaray.
iki bir Antalyaspor alır.
Yapma ya.
iki bir Antalyaspor. Rasim'cim, Nuri Şahin son maçı seyretti, onu belirtelim. Antalyaspor Galatasaray, o da o kadar da çok önemli değil de haber için.
Zor maç ama Antalya bir, Galatasaray iki.
Abdülkerim abicim, Antalyaspor Galatasaray.
A- Ahmet Çakar gibi söylüyorum. Antalyaspor kaybetmez diyorum.
Beraberlik diyor.
Ben de Galatasaray üç bir kazanır diyorum.
Ya da kazanır. Kazanır ya da.
Bravo Ertem.
Hem, hem Antalya iyi, iyi durumda, hem Antalya iyi durumda, hem zor deplasman, hem de Manchester dönüşü falan.
Antalyaspor'u üç bir yener Galatasaray.
Yani
Ha.
Yorgunluk.
yo sıkıntılı bir maç.
Eh tartış.
Antalyaspor bir, Galatasaray üç diyorum.
Antalya maçı. Tamam.
Peki e, Abdülkerim abi ekrandasınız. Beşiktaş İstanbulspor.
Beşiktaş üç, İstanbulspor bir. Beşiktaş evet
Aa, Beşiktaş.
Beşiktaş üç, İstanbulspor bir.
üç bir. Evet.
Ahmet Hocam, Beşiktaş İstanbulspor.
üç sıfır Beşiktaş. üç sıfır Beşiktaş.
üç sıfır Beşiktaş. Sinan abiciğim, Beşiktaş İstanbulspor.
üç sıfır Beşiktaş kazanır.
Rasim'cim, Beşiktaş İstanbulspor.
iki sıfır Beşiktaş.
Ben de iki bir Beşiktaş diyorum. iki bir Beşiktaş kazanır.
Bravo.
Rasim, Kasımpaşa Fenerbahçe.
Kasımpaşa bir, Fenerbahçe iki.
Kasımpaşa bir, Fenerbahçe iki.
Fener, Fener, Fener alır.
Sinan abicim, Kasımpaşa Fenerbahçe.
Kasımpaşa sıfır, Fenerbahçe üç.
Öf.
Kasımpaşa sıfır, Fenerbahçe üç. Ahmet hocam,
Kasımpaşa iki, Fenerbahçe iki.
Oo.
Kasımpaşa iki, Fenerbahçe iki.
İlk puan kaybı.
Abdülkerim abicim, senden önce ben söyleyeyim istersen.
Söyle canım.
Kasımpaşa bir, Fenerbahçe dört.
Haydi.
Ben Rasim gibi söylüyorum.
Şimdi sizde.
Rasim'in skorunu veriyorum.
iki bir mi?
Evet, Kasımpaşa bir, Fenerbahçe iki diyor.
bir iki. Evet.
Ben de iki bir.